Eninde sonunda bırakacaksın beni.
Ben seni ne zaman bırakırım bilmek ister misin? Seni ancak ölürsem bırakırım.
Senin şu bir damla gözyaşına dünyayı yakacak iki kişi var biliyorsun değil mi? Biri Gülcemal, biri ben.
Öldürdün mü onu?
Ben kimseyi öldürmedim.
Kat! Gülcemal'in aşkı başka nasıl olacak ya? Tam da böyle olacak.
Seninle, senin için evlenmedim ben. Karnımdaki can için evlendim.
Bir kere sen hastasın sen, psikopatsın, katilsin sen. Seni hayatında kim isteyebilir ki? Kimse seni sevmeyecek.
Benim kimsenin sevgisine ihtiyacım yok.
Kimse sevmeyecek seni. Annen bile sevmedi.
Gülcemal yeni bölümüyle Perşembe akşamı Fox'ta.